Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Şakir Paşa ailesinden şok bir haber geldi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre dizinin ikinci sezonu olmayacak. Dizinin ikinci sezonda ekrana gelmeme sebebi ise artan dizi maliyetleri oldu. Dizi açısından bakacak olursak son haftalarda zaten çok da yüksek oranlar elde edemiyordu ama dizi bir şekilde ikinci sezon onayı almıştı. Şöyle bakacak olursak bu sezon gerçekten dizi çok olay yaşadı. Önce Şakir Paşa'nın torunlarıyla davalık olduğu yayın durdurma cezası, ardından RTÜK'ün verdiği cezalar derken yine sette çıkan yangın, yine sette hayatını kaybeden yapım amiri olmuştu. Dizi açısından olaylı bir sezon oldu. Dizi aslında devam edecekti. Eda Ece ve Hazal Kaya'nın ilerleyen bölümlerde zaman atlamasıyla diziye dahil olacağı söylenmişti ama dizi şu anda ikinci sezonda ekranda olmayacak. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.